Aa, ne güzel. Emin ördek bak. Bak ördeklere. Du ziehst jetzt die Jacke an, es wird mir langsam zu kalt.
Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yeni bir videoma. Evet, hafta sonu e, küçük bir tatile çıkmıştık. Arkadaşlarımızın yanına gittik. Çünkü cuma günü e, burada ta- tatildi. Ama biz cumartesi günden çıktık bir gece kalmak için. E, Nika'dan dolayı. Ondan sonra ama dün akşam geldik. E, güzel geçti, inanılmaz keyifli geçti çocuklar için. Halloween partiye gitmiştik cumartesi günü zaten. İlk kez Aliya hayatında Halloween partiye gitti. Ben de öyle dahil. Ondan sonra cuma, dün akşam dedim geri döndük. Ve, ve buradayız. Evin işini yapıyorum. İki gün temizlik yapmadığım için evi bomba düşmüş gibi olduğu için temizlik yapıyorum. Zaten Alyam'ın da okul çıkış saati geliyor. Ee, onu almadan önce de dedim son evin işleri yapayım. Aynen. Yüzüm bayağı bir kötü oldu son zamanlarda. İnanılmaz şekilde bilmiyorum yani sivilcelendim. Hafta sonu iki gün üst üste pizza yedim. Bu beni inanılmaz şekilde rahatsız etti. Onun için bugünden itibaren sıkı bir diyete girdim. Ee, yani elli sekiz kiloya düşmüştüm. Gene altmış kiloya çıktım. Ve beni bu çok kötü rahatsız ediyor. O elli sekizi gördüğümde bir sevinmiştim, mutlu olmuştum. Ama benim her zaman hedefim elli yedi kiloydu. Ama hiçbir zaman oraya ulaşamadım. Şimdi dedim Zeynep hayır. Bu hafta da e, izinliyim. Hazır izinliymişken dedim sıkı bir spor, sıkı bir diyet. Tam zamanı şimdi. Şimdi dediğim gibi iki gün üst üste bir pizza yemek inanılmaz şekilde beni şişirdi. Öyle. Bugün akşam çok güzel, sağlıklı bir yemek yapacağım. Tavuk çıkarttım. Kendime iki tavuk haşlamayı düşünüyorum. Fatih'ten Alya'da e, hasli fritözde yapacağım. Az yağlı ya da hiç yağlı değil. Orada kızarması çok zor. Çıtır çıtır oluyor. Bir de inanılmaz lezzetli oluyor. Bilmiyorum yani. Çok seviyoruz. Ondan sonra yanına ne yapsam diye bir sağlıklı bir şey düşünüyorum. Birazdan zaten Ali'ye geldikten sonra bir e, alışveriş gideceğim. Şöyle arada yapıyorum ya, güneş vurduğu için. Kusura bakmayın yani çok e, Şey oluyor gözlerim. Yaş ilerledikçe gözler hassas oluyor böyle her şeye. Öyle eskisi gibi bakamıyorum. Aynen bugün sağlıklı yemek, sıkı bir diyet. Hmm, başka, başka ne var? Bir şey yok. Sadece biraz tuhaf geldi dün böyle. Dün bayağı geç geldik eve. Normal iki saat yolumuz varken üç saatte geldik ve üç buçuk saatte mi? Çünkü çok fazla e, kaza vardı. Geç geldik. Ondan sonra Ali yeni karnı doyurdu, duş aldı, yattı falan derken bir de bir hafta böyle okul tatili vardı. E, dersi var mıydı yok muydu böyle bir tedirgin içerisindeydim. De ne bileyim ya, daha tam alışamadım Alya'nın okula gitmesine. Hmm, bilmiyorum. Tuhaftı böyle yani anlatamıyorum size. Neyse. Şu kalan iki tabağım çağımda boşaltayım. Sonra gene tekrar görüşürüz.
Selam kızlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. İki tane muzum vardı. Akşama e, misafirim var kahveye. Dedim son iki tane muzumla bir muz ekmeği. Ama ben daha çok e, muz pastasına dönüştürüyorum onu. Ekmek diyenler de var, pasta diyenler de var. Nasıl istiyorsanız öyle diyebilirsiniz. Bu gördüğünüz ürünlerden çok basit, çok kolay, hızlı bir şekilde lezzetli bir kek. Hadi öyle diyelim. Muzlu bir kek yapacağım. Ee, tarif Instagram'da var. Takip ederseniz oradan görebilirsiniz. Highlight'lara eklemiştim. Böyle bugün biraz daha değişik yapmayı düşünüyorum. Bugün biraz daha içerisine kakao koymak istiyorum. Ee, bu sefer biraz daha ceviz koymak istiyorum. Hatta ve hatta üzerine şöyle badem eklemek istiyorum. Bakalım, seviyoruz biz bunu. Çok da güzel oldu, çok lezzetli oluyor, inanılmaz şekilde. Aslında ben böyle muzun böyle, çünkü muzu ezmeniz gerekiyor içerisi için. Böyle ezilmiş muzu çok fazla sevmiyorum.
İyi yapın anneciğim. Ama e, burada fark edilmiyor fazla. Onun için böyle lezzetli. Aynen başlayalım. Pişmiş halini sonra size gösteririm. Evet, biz Alya ile başladık. Bugün çırağım Alya. Sakın üfleme anneciğim.
Ne içinde?
Hı, tamam, düşeceksin kızım içine. Tamam, kaşığı verebilirsin bana.
Hı. Ne koyacağız?
Ee, un.
Ceviz.
Un koyacağız. Şöyle. Tartı ayarlayalım.
Nasıl koyacağım?
Böyle boşaltacaksın.
Sen...
Ben sana dur diyeceğim.
Hı hı.
iki yüz gram. Yarısını dışına döktün çocuğum.
Ha, was das?
Tamam, koy kızım. Olmadı iki yüz gram.
Wow.
Aliya, Aliya ortaya doğru yavrum. Ortaya doğru. Biraz da aşağıdan şöyle. Geçecek mi acaba un? Boşalt bakayım. Biraz daha. Az kaldı, biraz daha. Biraz daha. Kızım. Boşalt annem, boşalt.
Hepsini.
Hepsini değil ama yani. iki yüz gram olana kadar ha, hepsi gitti. Heh. Tamam. Hatta eksiğimiz bile var. Neyse. Ee, şimdi kabartma tozundan koyacağız.
Hepsini.
Birazcık. Koy, ben sana dur diyeceğim.
Ben, ben, ben biliyorum.
Hepsini, tamam, hepsini koymayacağız. Az bir şey koyacağız. Dur. Bakayım. Tam yeterli. Şimdi cevizi de koyalım. Nerede cevizlerimiz?
Hepsini.
Burada. Evet, onların hepsini koyabilirsin.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Aşağı otur yavrum. Aliyem boşaltır mısın? Heh. Kapağını da kapat.
Ben yapacağım. Ama açacağım, bakacağım.
Tamam. Şöyle biraz geriye alalım şöyle. Niye yemiyor şimdi?
Drehen.
Takılacağım ya. Karıştırsın. Biraz yükseltelim seviyesini.
Bakayım ne? İçine.
Bakabilirsin. Çek kapağı. Çek. Kaldır.
Oo.
Şimdiden güzel kokuyor değil mi?
Boy.
Mis mis mis. Mis kokuyor, mis kokuyor. Ben de şurada kahvemi içeyim.
Eine Minute. Hayır.
Tamamdır. Nerede kalmıştık? Taste test yaptım. Şurada görebilirsiniz. Sanki böyle pişmemiş gibi duruyor ama pişti. Sadece biraz sıkışık olmuş böyle. Enfes bir şey çikolata. Hmm, muz fazla katı gelmiş. Neyse arkadaşlar. Burada da bu videonun sonunu çekiyorum. Umarım bu vlog hoşunuza gitmiştir. Bir beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kalpçik bırakmayı unutmayın. Desteğinizi eksik etmeyin. Ve bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.